Aksa Süper Lig beşinci hafta karşılaşması. Alsancak Mustafa Hidayet Çağlar Stadı Alsancak Yeşilova Çetinkaya karşı karşıya geliyor. Ali Özer karşılaşmanın hakemi, Ali Eren Orçan, Volkan İzmirli yardımcıları Tufan Çerçioğlu dördüncü hakem, Salih Tekitarlı saha komiseri, ceza alanı ters bir kafa vuruşu, seken top ağlara gidiyor, gol. Top ağlarda gol. Cemal Yaşınses ters bir vuruş. Top ağlarda bir sıfır önde Çetinkaya, dakika bir. Henüz birinci dakika. Yine Çetinkaya atağı. Ceza alanı içerisi ama kalkan bayrak var, offside. Sağ kanattan geliyor Cemal Kurt, içeriye pas. Djabi. Gelişine vuruş denemesi, bir kez daha vuruş. Çok iyi olmuyor. Top dışarıda. Loua sonrasında ceza üzeri. Yerden vuruş, top ağlarda ama hayır diyor Ali Özer, offside. Çetinkaya etkili ilk dakikalarda, son anda Billy Mehmet ceza alanı, boşta kalan top vuruş, top yandan dışarıda. Sağ kanattan geliyor Cemal Yaşınses Alsancak Yeşilova ceza alanı. Weston yapılan hareket penaltı. Weston topun başında vuruş, top yandan dışarıda, penaltı kaçıyor. İtirazlar da vardı pozisyona. Sonrasında orta ceza alanı, boşta kalan top vuruş, son anda savunma. İkinci pozisyon Yasin vuruyor, top ağlarda gol. Yasin savunmaya da çarpıyor, dakika yirmi altı. Penaltı kaçıyor. Sonrasında Çetinkaya farkı ikiye çıkarıyor. Ters bir vuruş var orada. Savunmadan Çetinkaya iki sıfır önde. Dakika yirmi altı. Serbest vuruş. Direkt kale. Kaleci topu kontrol ediyor. Aykut. Ceza alanı. Djabi, Djabi ve gol. Ussumane Djabi, dakika otuz beş. Golcü isim. Farkı üçe çıkarıyor. üç sıfır Çetinkaya hızlı başlıyor. Gollerle devam ediyor. Kaçan penaltı var Alsancak Yeşilova adına. Ceza alanı Weston kafayı vuruyor. Top üstten dışarıda. İlk devrede son bölüm. Ters bir kafa vuruşu. Weston yerde kalıyor. Faul beklentisi, oyun devam ediyor. Yapılan hareket faul. Sarı kart. Sarı kart. Sonrasında çalan düdük. İlk devre sona eriyor. üç sıfırlık Çetinkaya üstünlüğü var ilk devrede. İkinci devreden görüntülerimiz. Topa müdahale ediyor Ali Özer. Oyun devam ediyor. Ceza alanı savunma uzaklaştıramıyor. İyi bir vuruş gelmiyor. Top yandan dışarıda. Çetinkaya çıkmaya çalışıyor rakip yarı sahaya. Bu arada iki futbolcu yerde, sakatlık geçiren futbolcu var. Ali Özer o noktada tepkiler var. Sarı kart. Sarı kart, ikinci sarı, kırmızı kart. Fidelis dakika yetmiş beş.
Kırmızı kart. Alsancak Yeşilova sahada on kişi. Sakatlık. Sonrasında oyun devam ediyor. Djabi. Ceza yayı üzeri vuruş. Top üstten dışarıda. Savunma uzaklaştıramıyor. Boşta kalan top, vuruş Vakkas. Vakkas dakika seksen. Vakkas Kaynarca. Fark ikiye iniyor. üç bir. Alsancak Yeşilova umutlanıyor. Son bölümde ters bir vuruş. Atak Çetinkaya atağına dönüşüyor. Ceza alanı Djabi zorluyor. Boşta kalan top vuruş, top ağlarda gol Abdülaziz Köse. Abdülaziz Köse dakika seksen iki gol. Çetinkaya dört biri buluyor. Yine fark üçe çıkıyor. Yine uzun pas. Savunmanın gerisi. Abdülaziz Köse zorluyor pozisyonu. İkili mücadele. Ceza alanı içerisi. Geriye doğru pas. Djabi. Djabi vuruyor. Top yandan asfaltla dışarıda. Son anlar. Ali Özer karşılaşmayı bitiriyor. Alsancak Yeşilova bir, Çetinkaya dört.